Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün frontozaları anlatacağım. Bir de bir tane önceden çektiğim videoda frontoza ağzını doldurmuştu, onu kusturacağım. İlk frontozaları anlatayım. Çok hani aşırı derecede iyi bilmiyorum. Bunu çok iyi bilen insanlar var. Çok fazla üreten, çok hani güzel üretim yapan insanlar var. Büyüklerim var. Ben de az çok hani frontozalara alıştım, öğrendim bir şeylerini falan filan. Onları kısaca anlatacağım. Mesela şu gördüğünüz dişleri eşleşmek için şu anda vuruyor onlara, çiftleşmek için. Bu erkek frontozam, şuradakisi iki tanesi. Dişi şu üstte de bir tane var. Onun ağzı dolu. O şu anda gözükmüyor. Onu kustururken göstereceğim. Frontozalarımın şu anda nasıl desem çiftleşme dönemi geldi gibi diyeyim. Kızıştı. Erkek frontoza bütün dişilere vurmaya başladı. Frontozaların böyle çiftleşmek istediğini nasıl anlaşılıyor? Dişlere mesela şu anki gibi gidiyor, vuruyor. Sonra böyle renkleri kararıyor. Bu kalemun gibi renk değiştiriyor balık. Hani şu anda siyah beyaz gözüktüğü gibi. Ama kur yaparken nasıl desem kahverengi oluyor. Bildiğiniz komple vücudu kahverengi oluyor. Sadece yanaklarında biraz mavilik kalıyor. Yani rengi şu anki gibi olmuyor. Suda süzülüyor, böyle yavaşça küpe çekmeye çalışıyor. Şu arkada saksıdan küp yaptım ben. Onun içine çekiyor. Onun içinde işlerini hallediyorlar. Orada yumurtayı dolduruyor dişi. Benim akvaryumumda bir sürü şey vardı. Hani iki tane daha saksı vardı. Birkaç tane daha taş vardı. Ben onların hepsini çıkarttım. Frontozalar çünkü büyük yer seven balıklar. Büyük balıklar çünkü. Hani geniş hacim olması lazım. Geniş hacim olmayınca ne üreme oluyor ne balıkları görebiliyorsunuz. Ne yani hiçbir türlü rahat olmuyor yani. Boşuna uğraşmış olursunuz. İzleme zevki bile olmuyor. Ben onların hepsini kaldırdım. Şu anda balıklar rahat rahat gezebiliyor. Tabii erkek akvaryumda şu anda terör estirdiği için gezemiyorlar. O ayrı bir şey. Yani benim akvaryumum bile hani şu anda büyük aslında, geniş, yüksek falan ama bu bile hani onlara küçük. O yüzden ben dekorları kaldırdım. Daha çok yer geniş olsun diye. Ben bu dekorları kaldırdıktan sonra da zaten üreme eğilimini o zaman gösterdiler yer geniş olunca. Bir de şu akvaryumun kenarlarını bir örtüyle kapattım. Normal başka bir şeyle de kapatabilirsiniz. Sadece böyle akvaryumun ön yüzü açık olursa daha güzel oluyor. Hani balıklar kendini daha rahat hissediyor. Çünkü bu balıklar kayalık alanlarda yaşayan balıklarmış. Yani en dipte yaşayan balıklarmış ve tropenuslarla birlikte yaşıyormuş bu balıklar. O yüzden böyle kapalı ortamda böyle çok ışık olmayan, ben ışığa alıştırdığım için şu anda böyleler. Önceden hiç ışık açık olunca hep saklanıyorlardı. Mesela şu anda sürekli o iki dişiyi sıkıştırıp duruyor. Yukarıda bir tane var. Hala dediğim gibi. Ne diyordum?
Evet, unuttum, neyse. Sadece ön camı açık olsa daha iyi oluyor. Balıklar kayalık alanlarda, yani karanlık alanlarda yaşadığı için. O yüzden sonra balıkların bir de ben de hiç yine söylediğim gibi üreme eğilimi göstermiyorlardı. Ben haftada bir de su değişimi yapıyordum. Mesela kaç hafta olmuş? 3 haftadır ben suyu değiştirmiyorum. Su böyle, hani hiç temiz su falan koymuyorum. Sadece dış filtreyi değiştirdim. İç filtreyi de bir de temizledim. Ondan sonra hiç sıfır su değişimi yaptım. Ondan sonra yani bu suda yaşıyorlar. Bu eğilimi gösteriyorlar ama suyu değiştirmem lazım şu anda çünkü sürtünmeye başladılar. Artık değiştirdim zaten, ağzını doldurdu, üreme eğilimini de şu anda gösteriyorlar. Balıkların da hani yem çok önemli, böyle kuru yem falan da hani çok olmuyor. Canlı yem ya da böyle dana ciğeri, başka et ürünleri falan verirseniz daha kolay yavruluyorlar. Çünkü daha besili oluyorlar, daha canlı ve hareketli oldukları için yem yedikten sonra normalde zaten hareket etmeyen balıklar. Ondan sonra işte kolayca yavru alabilirsiniz. Frontoza'dan da yavru almak çok zor, ağzından da almak <laughs> çok zor, büyütmek de çok zor. Hani yani benim anlatacağım şu anda bu kadar. Daha iyi anlatanlar da var. İnternetten bazı şeyler okudum. Hani normal balık besleyenler için hiç doğru bile değil. İnternetteki her şeyi yapmayın akvaryumunuza. Hani bildiğiniz, yani birazcık yani mantığınızı çalıştırarak yapın. Bazıları çok saçma sapan yorumlar yapmış frontozalarla ilgili. Bilgi için falan filan hani. Aşırı derecede saçma yorumlar var, yani onları pek dinlemeyin. Böyle frontozalarla alakalı çok iyi bilen abiler var. Ben daha önceden de izliyordum, istiyordum bu balıklardan da. Onlardan izlerseniz, onlardan görürseniz ya da bilindik birinden öğrenirseniz daha iyi olur. Hani internetten gördüğünüze ya da her izlediğinize inanmayın ya da uygulamayın akvaryumunuzda. Bazıları full metilen mavisi damlatıyor su değiştirdikten sonra %20, %30. Metilen mavisini asla damlatmayın. Çünkü bakterilerin hepsini öldürüyor metilen mavisi. Yararlı bakteriler. Şu anda meleğim çiftleşiyor gibi gördüm. Şu anlık bu kadar bundan anlatacağım. Çok kısa anlattım. İnternetten bakarsınız, dediğim gibi daha iyi bilen abiler var. Şimdi ben frontozamı kusturacağım. Kaç gün oldu? 5-6 gün oldu. Onu da kusturmamın sebebi erkek, gördüğünüz gibi şu anda, yani şu an sakin, dişiye vurmuyor. Dişler yani buradan atlamaya başladı. Erkek öyle bir kovalıyor ki dişler atlıyor. Ağzı dolu olana da vuruyor. Tekrardan üreme eğilimini ona gösteriyor hala. O yüzden o dişi büyük ihtimalle yavrusunu atacak. Erkek çok baskı yapıyor ona. O yüzden dişi ayıracaktım ben normalde de sonra vazgeçtim. Sonradan frontoza koyunca akvaryuma erkek frontoza dişisini tanımayabiliyor. Yeni dişi alınca da yeni dişiye vurabiliyor. Yani frontoza kolonisine sonradan başka bir balık eklemek, yani başka bir frontoza eklemek çok riskli. O yüzden alacaksanız ya toplu alın ya da sonradan bir şey eklemeyin. Mesela bakın şu anda vuracak o dişiye. İnşallah kamera bunları çekiyordur, gözüküyordur orası da.
Yani şu anda o en büyük dişiye kur yapıyor. Dişleri bayağı da sıkıştırdı oraya. Ya böyle işte yavaş yavaş süzülüyor. Böyle arkadan dişi geliyor küpe doğru. Şu anda birazı gözüküyor mesela. Ama erkek rengini kapatmadı şu anda. Bakın böyle işte dümdüz dik duruyor. Sonra rengi kahverengi oluyor. Dişiyi küpe çekiyor. Büyük ihtimalle yani inşallah yine ağzında dolduracak. Neyse ben şimdi balığı alayım. Kusturayım. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatayım. Videoyu da çekiyorum. Kontrol edeyim onu da bir. Sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Evet, şu an çıkıyor. Kaç tane çıkmış? Şu an 4 tane çıktı. Geri alıyor ağzına, almasın. Yani şu an 4 tane yumurtanın bir şeyi çıkmış mı? Birazcık kafası çıkmış gibi duruyor. Başka da hiçbir şey yok. Şu an 4 tane çıktı. Bir daha yapalım. Balık elimden kayıyor. Elimden kayıyor. Bir daha dinlensin bir. Bunun ağzında daha balık var mı? Var. Bitti galiba. Daha çıkartmadı. Geç bakayım. Kaç tane çıkartmış? 2. 2 bazılarının çıkmış vücudu aslında. 2 4 6 8. 2 4 6 8 şu an. Ya balığın zaten ilk yumurtlaması. O yüzden az çıkacak büyük ihtimalle. Ağzında hala var mı bilmiyorum. Var gibi duruyor çünkü normal aynen var büyük ihtimalle. Şu an yumurtayı ağzına alamıyor. Tekrar geri. Bir daha deneyelim. Hadi bu sefer hepsini şöyle de bakayım. Var hala ağzında. Çıkart kuzum hadi. Hadi çıkart hepsini hadi. Galiba yok. Bitti. Ağzını kontrol edeyim. Bu sefer az çıktı. Geçenkinden yine bir kaç 15 falan çıkmıştı galiba. 9 tane yavrusu yaşıyor zaten onun. Bunun kaç? 3, 6, 7, 8 çok az çıktı. Diğerine göre aşırı az çıktı. Bir daha şöyle bir bakayım ağzında bir şey var mı? Biraz dursun zaten. Gel bakayım. Aç lan.
Ağzında daha yok. Aslında bir tane var gibi de duruyor ama. Son bir kez daha deneyeyim. Bazı damakları bunların bir yumurta gibi duruyor. Bir de sarı damakları var. Büyük ihtimalle bitti de son bir kez bir daha deneyeyim. Arkadaki yumurtaysa o da çıksın, bir tanesi kalmasın yani. <laughs> Biraz dinlen. Ve son, hadi bismillah, hadi son bir kez daha dayan yavrum. Hadi. Aç ağzını, hop. Çıkart. Var mı? Hadi kuzum çıkart, bir tane daha varsa hadi. Yok, bu kadar. Diş, bunun kusturmanın şeyini de buldum. Bunun dişleri var ince ince. Parmağımı dişine takıyorum. Yani ısıttırıyorum, hani öyle anlatayım. Dişine yapınca daha kolay ağzı açılıyor. Dişleri var. Dişlerine bastırıyorum, öyle daha kolay açılıyor. Bundan da bu kadar yumurta çıktı. Buna da şükür yani 3, 6, 7, 8 tane. Diğerinde de 9 tane var zaten. Bu balığı geri almasın ağzına, ben akvaryuma koyayım. Şu dişiyi şöyle göstereyim. Dişi böyle. Koyayım akvaryuma. Aynen, videoyu durdurdum, bir daha saydım bir. 4, 8, 8 tane var. Bunların bakın burada da 9 tane var. Bunlardan bir 15 tane vardı işte yumurtayken. Onlar mantarlaştı. Onların da çünkü ben ısıtıcının fişini takmayı unutmuşum. Kıştı o zaman, biraz daha hava soğuktu. Yani büyük ihtimalle soğuktan onlar mantarlaştı. Su derecesi soğuktu çünkü sıcak değildi. Bakın bunlar da büyüyen yavrularım benim. Burada da yine kaç? 4, 8, 9 tane var burada. Buna da şükür. Yani bunların zaten ilk yavruları. Burada da işte 8 tane var. Bunlar bir de benim işte 6. günüm bu. Diğer balıkları ilk gün kusturmuştum ben. Diğer yavruları ilk günden kusturmuştum. Hatta ikinci günden kusturmuştum. O yüzden çok yumurta verdi ama çoğu yaşamadı. Yani bu kadarı kalmıştı. 5-6 günde bu kadar kalmıştı zaten. Bir tanesinin, hatta hepsinin galiba kafası çıkmış gibi beyazlık var hepsinde. Ben şimdi bunları kuluçkaya koyayım. Onları videoya çekmeme gerek yok. Ben bir de buna metilen mavisi damlatacağım. Bir iki damla bir şey. Diğer akvaryuma koyacağım. Akvaryumda bak. Ha, bir de melek yavrularımı göstereyim. Çoğu mantarlaştı.
Niye mantarlaştı? Çünkü hava motorum gece yerinden çıkmış. Hiç sabah bakmadan da gittim, işe gittiğim için sabahta. Sonra böyle mantar olmuşlar. De neyse diyorum, yine çıkanlar var. Bunları da inşallah yaşatırım, bu sefer canlı Artemia'ya vereceğim. Bunlar da böyle yani yere düşenler bile var birkaç tane, şu an net gözükmüyor ama hani bunlar daha mantarlaşmaz. Çıkmış olanlar zaten bir daha mantarlaşmıyor. Ölüyor onlar direkt. Eğer öyle bir şey varsa. Şöyle akvaryumu bir de göstereyim. Böyle frontoza. Şu küpün oradaki dişi daha deminki yumurtlayan, daha deminki kusturduğum bu erkeği. Bakın erkek hala ona kuru yapıyor. Büyük ihtimalle yapmaya devam edecek. İnşallah yapmaya devam etmez. <clears throat> Şu büyük de yine ağzında olursa iyi olur. Bundan yavru alamadım çünkü. Şunların ikisi İnşallah yakın zamanda yine yavru yaparlar. Böyle göstererek. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimalle uzun bir video oldu. Kısaltır mıyım bilmiyorum. Kısaltmam ya. İzlemek istemeyen ileri sarar. Bakın dediğim bir de şu işte. Kahverengi, şu kafasındaki kahverengilik var ya. Komple o kahverengiden oluyor vücudu. Neyse inşallah yaparlar, amin. Bugünlük videomda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.